Şeyi soralım. Başarı hikayesini ölçü aldı ya. Kendi başarı hikayesini biliyoruz ama. E Kılıçdaroğlu'nun söyleyeyim mi başarı hikayesi?
Evet, nedir?
Türkiye siyasi tarihinde değil, dünya siyasi tarihinde dokuz seçim kaybedip genel başkanlığı devam ettiren, bu başarıyı gösteren başka bir siyasetçi yok. Ve bu başarı aşılamaz, geçilemez yani.
Hakikaten başarı hikayesi.
Yani bir başarısız olursun, iki başarısız olursun. Muharrem İnce onu ne güzel söyledi değil mi? Girmişsin, yenilmişsin, girmişsin, yenilmişsin. Gene genel başkansın. Bu büyük bir başarı hikayesi. Sonra tam mesela senin partinin lehine giderken yok ya Y P G mi bize saldıracak demek ve Cumhur İttifakı'na en gollük pası vermek, bu da bir başarı hikayesidir ya.
Demek.
Az bu şeyler değil bunlar yani.
Vallahi öyle, doğru söylüyorsunuz.
Evet. Yani sen şeyi tutacaksın. Amerika'ya laf söylemeyeceksin. Amerika'nın Y P G silah verdiğini söylemeyeceksin. Bunlar büyük başarı hikayesidir.
Bu kadar seçim kaybedip hala orada kalmak.
Evet.
Ekrem İmamoğlu'nun başarı hikayesi var mı diye de onu da sorayım da.
Bak sorma. Neden? O çünkü öyle veya böyle bir belediye başkanlığı yapmış. Şimdi şeyi soracağız. Beyoğlu'nda C H P adayı kim?
Alper Taş.
Başarı hikayesinin Alper Taş'ın sosyalist olmanın ötesinde.
Hiç yok. Ö D P'li, sosyalist.
Hayır bak bu, bu sorular var ya, üç soru.
H D P'ye yakın. Evet.
İnanınız Kılıçdaroğlu'nu şapa oturtuyor. Bir, zat halinizin başarı hikayesi neydi belediyecilikte? Başarı hikayesini belediyecilik olarak kastediyor. Muharrem İnce'nin diyor belediye başkanlığı yok diyor. Zat halinizin belediyecilikteki başarı hikayesi neydi ki iki bin dokuzda İstanbul'a aday oldunuz? İki, Alper Taş şu anda partinizin İstanbul Beyoğlu'nda belediye başkan adayı. Belediyecilikteki başarı hikayesi nedir Alper Taş'ın? Söyleyin ya, bilelim.
Yok.
Üç, bu da okkalı bir soru. Kendisiyle ilgili, zat halleriyle ilgili olduğu gibi.
Evet.
Ankara'da Mansur Yavaş'ın başarı hikayesi nedir?
Yok.
He?
C H P'li de değil o üstelik.
O da, o da bir ilçede Beypazarı'nda yaptı değil mi?
Beypazarı. Evet.
Beypazarı'ndaki başarı hikayesiyle ilgili Mansur Yavaş'ı tanır, tanıtırken siz bir şey okudunuz, duydunuz mu?
Yok.
He?
Duymadım. Duymadım. Ya da Kadıköy'de Şerdil Dara Odabaşı.
Evet.
Ne özelliği var?
Şimdi Kılıçdaroğlu'na, Sayın Kılıçdaroğlu'na yalancı deyince kızıyor. Ama bu bir yalan.
Ne sizin başarı hikayeniz var, ne Alper Taş'ın var, ne Mansur Yavaş'ın var.
Mansur Yavaş'ın var.
Şimdi Mansur Yavaş'la ilgili bir şey söyleyeyim size. Ee, Sabah gazetesi herhalde birkaç gündür bir yayın yapıyor.
Evet.
Artık ona bir cevap verdi mi? Ben duymadım.
Ben de görmedim.
Evet. O ayrı bir bahis. Yani mesela o Mansur Yavaş'ı çok e, yıpratabilir. E, ikincisi, ben geçen denk geldim. Mansur Yavaş diyor ki şu anda diyor on bir puan öndeyiz. Bu fark kapatılamaz diyor. İlk söylediğim yalandan kim ölmüş? Değil mi? Geçen hafta da hatırlattım. elli yedi milyon seçmen var. Kaç oy kullanacak bilmiyoruz ama oy kullanması düşünülen elli yedi milyon kişi var. Ankara'da da şu kadar seçmen var. Artık iki milyon mu, iki buçuk milyon mu, üç milyon mu? Nasıl biliyor Mansur Yavaş on bir puan ileride olduğunu? Bu şu anda dışarıdan C H P'ye Amerika'dan yardım eden böyle şeyler var. Anket şirketleri var.
Evet. Anket tartışması çok e, konuşuluyor.
Evet.
E, Cumhurbaşkanı'na da güvenmiyorum dedi artık.
Bu yalan anketler algı operasyonu için. Yani kazandık bitti. Ya seçime bile gerek yok. Mansur Yavaş'a onu demek lazım. Abi o yüzde on bir fark kapatılmayacağına göre yani Yüksek Seçim Kurulu'na bir dilekçe verseniz de önümüzdeki pazar yapılsa bu seçimler, yani millet beklemesin. Değil mi?
Kimdi? C H P'de geçen hafta gösterdik. on on iki Mart'ta bu iş bitti diyordu. E, Genel Başkan Yardımcısı da. Tam adını çıkaramadım.
Kaç, kaç Mart dedi? on Mart mı dedi?
on, on Mart diyordu. Bugün on Mart herhalde.
E bugün on Mart.
Bugün hiçbir şey belli olmadı.
Akşama kadar bir şey olur mu?
<laughs>
Bunlar FETÖ'nün yalanları. Bakınız. Benim isim vermeyeceğim de aklı başında zannettiğim iki kişi. Bunlar ben o kadar içinde olmama rağmen yirmi yedi Aralık'tan itibaren, iki bin on üçten itibaren çok ciddi tavır koydum. Bu iki kişiyle yüz yüze konuştum. Dedim ki etmeyin eylemeyin bak ben sizden daha fazla bulundum bu işin içerisinde, bu arkadaşların içerisinde. Ben bir yanlışı gördüm diyorum. Devletle savaşılmaz, hükümete kafa tutulmaz. Hele bunu bir dini, dini cemaat yapamaz.
Hı hı.
Bana dediler ki ikisi birden. Kim olduğunu anlayan anladı. Eğer dediğin gibiyse dediler, ben artık yazmam dediler o gazetede.
Hı.
Birisi de dedi yaslandığım duvar yıkılmıştır, ben bitmişim dedi.
Tamam. Evet.
Sonra bu ikisi devam ettiler.
Anladım ben de.
Ya ben dedim ki bunlar yani Ortada gözüken, yani FETÖ'cü olmayan diye bilinen adamlar ama bu işin içerisinde kalmaya neden devam ediyorlar? Ha, sonra birkaç tane hadiseyi hatırlayınca izahını buldum. Bu ikisi kesinlikle Fethullah Gülen'in Erdoğan'ı devireceğini ve Türkiye'yi yöneteceğini kabul etmişler. İnanmışlar buna. Yani affedersiniz bir kumar oynamışlar. Ve diyorlar ki içlerinden demek ki bana, ya bu arkadaş da neden Erdoğan'ı bu kadar tutuyor? Halbuki ben onlara izah ettim. Erdoğan'ı sevebilirim. Çok eskiden beri tanıyorum. Karşılıklı hürmetimiz, muhabbetimiz oldu doksan dört yılında, doksan beş yılında. Ama şimdi ilk defa söyleyeyim. Ben hapishanede ziyaretine de gittim Sayın Erdoğan.
Öyle mi?
Evet, ilk defa söylüyorum.
Yani beş yıldır beraber program sunuyoruz. Ben de ilk kez şurada öğrendim.
İlk defa duyuyorsunuz. Bak muhabbetim de var. Ama ben Sayın Erdoğan'a desteği devletim, milletim, dinim için veriyorum. Yani sevgi bir tarafa. Ben seçilmişe destek veriyorum. Fethullah Gülen seçilmiş değil ki. Kendisini Mehdi zanneden bir zavallı. Bak zavallı diyorum. Ne zaman anladın? on yedi yirmi beş Aralık'ta hükümete savaş açınca anladım. Ondan önce Türkçe olimpiyatları, hayır işi, iyilik, İslam'a hizmet, himmet, böyle bir insanlık hareketi, böyle anlıyorduk. Çıkıp da bizim camiadan, bizim çevremizden aklı başında güç sahibi, makam sahibi insanlar da bir şey demedi ki. Tam tersine onların da desteğini görünce demek yanlış yerde durmuyoruz dedik. Ama on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra devlete savaş açmış, hükümete savaş açmış. Sen kimsin? Üstelik dini bir cemaatsin. Sen, senin Mehdiliğine sen inanabilirsin. Sana bağlı robotlar inanabilir. Robot dedim de aklıma bir şey geldi. Bu hafta bir şey daha öğrendim.
Nedir?
Bu hafta onların öğretmenlik seminerlerine katılmış birisinden dinledim. Seçtikleri insanlar ya, onlara başlarındaki bayan rehber öğretmen çok açık konuşmuş. Demiş ki, biz sizlerden akıl istemiyoruz. Bize robot lazım.
Tamam işte. FETÖ kafası.
Yeminle söylüyorum. Şahit gösterdiğim, bunu bana anlatan insan, kefil olacağım bir insan. Bizde akıl var, aklınızı kendinize saklayın. Bize robot lazım denilen her şeyi itirazsız yapanlar lazım.
Ha.
Kime söylüyor bunları? Müesseselerinde, dershane ve kolejlerinde öğretmen olarak çalışacaklarına. Peki bunu anlatanı seçtiler mi? Seçmediler.
Hı.
Evet.
Nasıl biliyorlar? Robot olmayacağı. Robotları seçiyorlar. Fethullah Gülen'in şu anda etrafında kalanlar da robot yöneticileri. Bir de robotları yöneten robotlar var.
Sorgusuz, sualsiz.
Hmm. Onların yazılımı daha iyi robotlardan. Bunlar daha başka hareketler de yapıyorlar. Ama en baştan beri bu FETÖ'cü, FETÖ ile ilgili söylediğimiz şey ne? Bunların en büyük zaafı kendileri değil. Kendisi değil adam. Robot. Ne yazılmışsa, ne yazılım, FETÖ, elebaşı Fethullah Gülen'in yazılımı neyse adam öyle hareket ediyor. Kendisi değil. Bir şey söylüyorsun. Ha ona söylemişsin. Ha duvara söylemişsin ya. Ya insana konuşmuyorsun çünkü robota konuşuyorsun. Yazılımı içerisinde senin sorun yoksa ona adam cevap veremiyor. Ya diyor ki zulüm yapıyor Erdoğan diyor. Neden diyorum? Meriç Nehri'ni geçerken diyor kaç tane diyor aile boğuldu diyor. Çoluk çocuk boğuldu diyor. Ve insafsız robot. O zulmü yapan Erdoğan değil ki, o zulmü yapan Fethullah Gülen. Neden? Erdoğan dedi ki gitmeyin bunlar. En başta dedi bakınız. iki bin on beşte daha darbe teşebbüsü olmamıştı. Bırakın bu adamın arkasını. Benim sözüm burada hatırlıyorsun değil mi? Düşün yakasından ya Fethullah Gülen. Bırakın bu insanları. İnşaat, harç bitti, inşaat paydos deyin. İnsanlar kendi normal hayatlarına dönsünler. Demedi. Ne dedi? Kaçın dedi. Kaçın dedi. Hazreti Musa kaçtı dedi. Efendimiz için bile hicrete örnek gösterdi.
Hicreti örnek gösterip.
Kaçtı diyor. Peygamberler kaçtı. Tövbe aşağı. Bugün ben peygamberlerin üstündeyim diyor. Öyle diyor. Siz de kaçın diyor. Peygamberlerin yolundan gidin diyor. Şimdi beş altı sene içeride yatacak öğretmen, en çok beş altı sene yardım ve yataklıktan, ByLock kullanmaktan çoluk çocuğunu alıyor, eşini ve evlatlarını Meriç Nehri'nde boğduruyor. Zalim Erdoğan oluyor. Sen beş altı yıl için sırf FETÖ elebaşını dinlediğin için evlatlarının katili oldun. Zalim değilsin. Bunu yapanlar zalim değil. Kaçmayın, gitmeyin, gelin yargılanın. Çoğunda bir kısmında çıkıyor. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı şeyde e, yirmi dört T V ve üç yüz altmış T V'nin ortak yayınında FETÖ ile ilgili çok güzel şeyler söyledi ama ona gelmeden atlamayalım.
Evet, evet. İşi gevşetirsek bedeli ağır olur diyor. Şu H D P'lileri atlamayalım, ne dersiniz?
Onu, onu da söyleyelim. Ondan sonra da Muhsin Yazıcıoğlu'ndan arkasından şeye geçelim.
Aynen. Tamam.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın FETÖ ile
Bir de Muharrem İnce şu an e, ne yapıyor? E, herhalde bekliyor.
bilmiyorum Yalova'da ama bu söylentiler var. Söylentiyi burada dile getirmek de mümkün değil ama yani e, mevcut C H P'li belediye başkanı için canla başla çalıştığını gören yok şu anda.
Öyle mi? Hmm. Peki. Tamam.
Daha fazla bir şey demeye gerek yok.
Bu evet, anladık.